Bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at da vatanı kurtarır. Yiğitler gerektiğinde can verir, kimisi şehit olur, kimisi yoksula kol kanat gerer. Hepsi yüreğiyle savaşır ve Allah'a inanır. Avşar boylarından Durmuş Baba, Hüseyin adında bir çocuktan bahsederdi. Bu çocuk yaşıtlarından farklıydı. Erken yürümüş, erken büyümüş, dağa çıkıp tek başına sürüyü gütmüş. Bir gün ekmeğini bir yaşlı adamla paylaşmış. Yaşlı adam ona bir dua etmiş. Bu sırt yere gelmesin, yokluk görmeyesin, adın da Hüsülü olsun. O günden sonra herkes ona Hüsülü demiş. Güreşlerde rakiplerini yenmiş, baş pehlivan olmuş. Kimse sırtını yere getirememiş. Obasında en sevilen kişi olmuş. Herkes onu Hüsülü Pehlivan olarak tanır olmuş. Hüsülü Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Sakarya'da bir vadide düşman tarafından çevrilmiş. Yaralı halde bir taşın altındaki sığınağa girmiş. Düşman çekildiğinde sığınağından çıkmış ve birliğine kavuşmuş. Ancak ağır yaralanmış ve bir ay sonra hayatını kaybetmiş. Anlatılır ki mezarında mübarek gecelerde ışık yanarmış. Savaş çıkarsa ruhu cepheye döner, savaşa katılırmış.